Gamdan kurtulup neşeyi bulma mücadelesi midir?
Bunu anca bulan bilir muhterem. Gamdan neşe duyan da var.
Nice neşeyi gam sayan da var.
Ya sen şu meşhur aksakallı dede değil misin?
Benim evladım, senden konuşacaklarım var.
Allah Allah bismillah.
Gönül Dağı'nın yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Gelin hemen bir göz atalım. Biliyorsunuz Gönül Dağı o sıcacık Anadolu masalı. Ama epeydir üstümüzde bir kara bulut vardı değil mi? İşte o karanlık dönem sonunda bitiyor ve başta Taner olmak üzere Gedelli'de herkes için yepyeni bir dönem başlıyor. Birincisi Taner meselesi. Artık o bildiğimiz Taner değil, yaşadığı o büyük kırılmadan sonra adeta küllerinden yeniden doğuyor diyebiliriz. Karşımızda geçmiş hatalarından ders almış yepyeni bir Taner var. E bu durum en çok kime yarıyor? Tabii ki Selma ile olan ilişkisine. Aralarındaki o belirsizlikler kalkıyor, ilişki sonunda sağlam bir zemine oturuyor. İkincisi, Gedelli'deki diğer dengeler. Hani dizinin o can damarı olan amcaoğulları var ya, işte onlar o zor günlerden sonra yeniden sımsıkı kenetleniyorlar. O sevdiğimiz birlik ruhu geri dönüyor. Ama tabii herkesin kendi sınavı da devam ediyor. Mesela Veysel, Ramazan'ın yokluğunu kabullenmeye çalışırken, Esra ve Çetin tam evlilik yoluna girmişken mutluluklarına engel olmak isteyen birileri çıkıyor ortaya. Ve son olarak en büyük sürpriz sona saklanmış gibi. Dizide bazı hikayeler yavaş yavaş tamamlansa da yeni gizemler de kapıda. Ama asıl bomba ne biliyor musunuz? Taner'in karşısına geçmişinden öyle biri çıkacak ki, işte bu yüzleşme onun için bugüne kadarki en ağır sınav olacak gibi duruyor. Kısacası Gönül Dağı'nda bir devir kapanırken karakterleri hem umut dolu başlangıçlar hem de geçmişten gelen zorlu hesaplaşmalar bekliyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz özetleri kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.